Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün hep birlikte ne öğreneceğiz? Evet, o zaman herkes kollarını şöyle bir rahat salsın. Herkes kollarını rahat salsın. Evet, saldım kollarımı. Yavaş yavaş. Duruşumu aldım.
Hocam duruşunu aldım.
Tekrar saldım kollarımı, saldım kollarımı. Nasıl duruş alıyorum dikkat et bana. Herkes böyle dursun. Kızlar siz de böyle istiyorum bugün. Herkes Efe.
Ama
Herkes Zeybek oynuyor.
kızlar çiçek olması lazım.
Çiçek yok. Herkes Efe bugün.
Çiçek var.
Sağ kolları. Şşş, bir daha yapıyoruz. Çocuklar da bizi izliyor, onlar da iyi öğrensin. Bak tekrar yapıyoruz. Hazır. Duruşumu aldın mı?
Evet.
Evet. Sadece bir yapacağım. Hazır. Bu taraftaki ayağımla, sol ayağımla.
Ay.
Bir. Hayır, tekrar. İpek, o senin sağ ayağın, sol ayağınla yapacaksın. Sol ayağın hangisi? Bu. Bu taraftaki ayağımız. Hazır. Hazır. Bir. Harikaydı. Bir kere daha deniyoruz. Hazır. Hazır. İki. Üç. Bir. Harika. Bir bastın mı?
Evet.
Yavaş yavaş.
Ellerim çalışıyor.
Kolları da kaldırıyoruz, bacakları da kaldırdık. Evet. Bir ve. Müthişti. Bir kere daha yapıyoruz. Hazır. Bir V yapıyorum.
Ellerim çalışıyor.
Bir V yapıyorum. Hazır. Evet. Rahatla. Rahatla.
Ellerim çalışıyor benim.
Aldık duruşlarımızı. Bir V. Bir de basıyorum. V'de kollarımı kaldırıyorum. Hazır. iki, üç, bir. Ve kollar en yukarıda mı? Harika bir sınıf.
Evet.
iki V yapalım. iki V.
Evet.
Harika. üç V. dört V. beş V. altı V. yedi V. Aa, yediden sonra bitiriyorum ama unutmuyoruz. yedi V'deyim. yediden sonra ellerimi yana doğru bakın kartal gibi yedi V, sekiz V, dokuz V.
Sekiz.
Bunun altı yok. Şimdi bir salsın herkes. Kameraman biraz yaklaşsın bana doğru. Kameraman gel bakalım. Evet, devam et. Devam et video. Tamam, orası iyi. Beni alıyor mu? Evet. Çocuklarımla beraber yapıyoruz. Hep beraber.
Ama bizi çekmiyor.
Kollarımı nasıl kaldırdığıma dikkat edelim.
Evet, bizi çekmiyor.
Alperen çekeriz seni ya, merak etme. Evet. <laughs> Kollarımı kartal gibi yavaş yavaş kaldırıyorum. Evet, yandan, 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 yandan. En yukarıya. yedi V'deyim. Yavaşça bitiriyorum. sekiz ve dokuz ve.
Ver.
Evet Keremciğim geri git. Alperen'i de al. Alperen kızacak bize çünkü.
Alperen kızacak şimdi bize ya. Alperen al. Allah Allah. Hiç laftan anlamıyor bu kadın. Bir kere daha yapıyoruz. Durmadan. Hazır. Bakayım durmayanlar var. Tekrar duruşlarımızı alalım. Aldık.
Acık.
Bir V'yi düzgün yapmamız lazım. Sol ayakla başlıyorum. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve Afe, Efelere bak Efelere. Sal kendini, rahatla şimdi.
Ha.
Geldik selamlamaya. Selamlamada, selamlamada önce U F O'yu selamlıyoruz.
Ufu.
Isıtıcı yani. Sonra
Üzümler. Afer.
harfleri selamlıyoruz, tamam mı? Hazır. Önce ısıtıcıyı, sonra harfleri. Hazır. Üçlememizi yapalım Alperen, aldık duruşumu. Nasıl alıyorum duruşumu? Hazır. Evet. Sol ayakla başlıyorum, unutma. iki, üç, bir ve iki ve üç ve de kaldım. Niye? dörtte selamlayacağım ısıtıcıya. dört ve merhaba. beş ve merhaba.
Merhaba.
altı ve yedi.
Merhaba. Merhaba.
dört kez selamladım. iki burayı, iki burayı ve kolları yana koydum ve bitirdim. Hop. Harika. Bir kez daha yapıyoruz bunu. Hazır mıyız?
Evet.
Zıt. Zıt. Zıt, zıt, zıt.
Baksana ben böyle yapıyorum.
Sol ayakla başlıyorum. iki. Zıt. iki.
İki, üç,
üç. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve bitir.
beş, altı, yedi,
Kollar yukarıdan. sekiz ve dokuz ve Uuu, harika, alkışlayın kendinizi.
sekiz.
Geldik. Çok zor bir hareket ama biz yapabiliriz. Bence biz yapabiliriz. Başarabiliriz bunu. Videomuz sonra bitecek. Hazır mıyız?
Evet. Daha çok var.
Herkes yerlerine.
Daha çok
Herkes yerlerine.
var.
Herkes.
Kayra.
Evet. Hazır. Duruşlarımı aldım. Defneciğim geri gider misin? Evet. Videoda çıkmazsın eğer oynamazsan, yaramazlık yaparsan. Bir rahatlayalım. Zıt. Zıt zıt.
Bu hareketimizin adı çökme. Toz alacağız dizlerimizden. Sert alacağız hem de. Hazır mıyız? Üçlememizi yapalım önce. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört. Bak nasıldık? üç V'deydim. üç V'de böyleydim. üç V'de böyleydim. dört. Elleri yukarıda birleştirdim. Hop. Elleri yukarıda birleştirdim. Hop. Harika. Bir kere daha yapıyorum. Çok sinirlendim şu an. Yukarıda birleştirdim. Hop. Harika. Hmm, korkuttunuz beni ha. Evet, önce bu dizimi yavaş yavaş vurdum. Efeler hadi bakalım. Vurdum. Kalktım. Bu dizimi vurdum. Kalktım. Kollar yukarıda mı?
Evet.
Hayda. Ben size müzik yapacağım. Siz de oynayacaksınız. Hazır mıyız? Evet, aldık duruşlarımızı. Benle beraber. Hazır mıyız? iki, üç. Ray ray ra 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 ray. Ray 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 ra ra ray. Ray ra ra ray ray ra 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 ra. Ra ra ray ray ray. Ray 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 ray. Woo, alkışlayın kendinizi. Herkes yerini bozmadan bir kameraya el sallasın. Söyleyin ne yapsınlar? Söyleyin. Yaklaşın söyleyin şimdi. Yaklaşın söyleyin. Yaklaşın. Söyle. Tamam dur dur tamam dur.